Tüm teknoloji severlere Preo'dan merhaba. Bu videomuzda sizlere Preo Pwatch S3 Bluetooth'lu çelik kordon akıllı saatten bahsedeceğiz. Dilerseniz şimdi kutumuzun açılışını yapalım.
Parlak siyah yapısı ve etkileyici tasarımının yanı sıra kullanımını kolaylaştıran iki adet butonu göze çarpıyor. 320 dpi, 1.3 yüksek çözünürlüklü ekranı ve 45.55 mm x 11 mm boyutları sayesinde şıklığından ödün vermeden kolay kullanım sağlıyor. 280 mAh bataryasıyla keyifli kullanımını uzun saatler boyunca sürdürebiliyor. Mobil uygulama üzerinden dilediğiniz gibi değiştirebildiğiniz saat arayüzleri sayesinde saatiniz size her zaman ayak uydurabilecek. Preo Pwatch S3 akıllı saat telefonunuzu maksimum verimle kullanmanızı sağlarken yüksek performanslı MTK 250 2D chipseti sayesinde hayatın hızına ayak uydurmanıza yardımcı oluyor. Kutu üzerinde bulunan QR kod ile rahatça ulaşabileceğiniz Wear Pro uygulaması sayesinde istediğiniz tüm bildirim ve aramalara saat üzerinden rahatça ulaşabilir ve ön izleyebilirsiniz. Ayrıca Bluetooth bağlantısı sayesinde medya ve müzik kontrolü sağlayabilir, telefonunuzun kamerasını uzaktan kontrol edebilirsiniz. Tüm bunların yanı sıra kaybolan telefonunuzu akıllı saat üzerinden kolayca bulabilirsiniz.
Preo Pwatch S3 akıllı saati Teknosa mağazaları, teknosa.com ve Preo satış mağazalarımızdan alabilirsiniz. Yeni ürünlerimizden ve videolarımızdan anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.